Batılılar çok İslam'ın böyle silah gücüyle, kılıçla vesaire, fütuhatı da öyle anlıyorlar. Ordular üzerinden yayıldığını düşünürler. Tabii biz bu sürecin akamete uğraması, duraksaması, Viyana kapılarından geri dönmesinden mahzunuz. Ama ilahi bir hikmet herhalde diye düşünüyorum. Allah Azze ve Celle coğrafyanın kalan kısmında bırakın herhangi bir kılıç taşımayı, buradan giderken sadece vücutlarına baktılar, pazularına baktılar, dişlerini saydılar, işçiler götürdüler. Şimdi o götürdükleri işçiler, göçmenler, Türkler, Araplar vesaire o coğrafyayı İslamlaştırıyorlar. Gün be gün o coğrafyanın insanları Müslümanlaşıyor. Bundan 50 sene sonra bütün Avrupa Müslümanlaştığında ne diyecekler? Tek bir çakı bile buraya getirmedik. Ama İslam nurunu demek ki kendi kuvvetiyle, hakkın üstünlüğüyle rekabet edecek hiçbir izmin, fikrin, düşüncenin karşısında duramadığı, hakkı arayan bütün yüreklere doğarak, hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Sarısıyla, kırmızısıyla, acemiyle Müslüman oldu mu öyle bir o kardeşliği hissediyorsunuz ki sanıyorum günümüzün global dünyasında en çok da bunu tatmanın, bunun zevkini yaşamanın zamanlarındayız. Çok yakın bir gelecek geçmişte Konya'da Mühtediler Kongresi yaptık ve bütün İslam dünyasından ve Avrupa'dan, Kanada'dan, Amerika'dan Müslümanlar, yeni Müslüman olmuş kimseler. Geldiler benim yanımda da böyle masada rengarenk, onlar seviyorlar böyle renkli kıyafetler giymeyi. Biz giymeyiz pek. Adamın öyle bir gömleği var, irice böyle yapılı, bir Alman herhalde vatandaşı, efendim Müslüman olmuş. Şimdi sahneye çıkanlar tabii kendi dillerinde konuşuyor bir şeyler. Bizimki de kulaklığında dinliyor onu. Tabii dinlediği yerde o bir başka mühtedinin hikayesinden kulaklıkla kapattığından etraftan da kapanmış, yer yer içinde kırılmalar yaşıyor. Böyle burkulmalar yaşıyor ve onun yanında içinden gelen gürültüyü hissediyorsun. <laughs> Elhamdülillah diye elhamdülillah diyor esnada. Dedemin elhamdülillahlarını hatırlattı. Döndüm baktım, yani bu saç renginde bir adamdan, bu gözdeki, bu kıyafetteki bir adamdan duyduğunuz şeye bakın. Elhamdülillah diye imanın kendisini şereflendirdiği ve artık onu bizimle kardeş kıldı. Hatta insan daha bir böyle hani sarılası geliyor. Aramızda da böyle pandemi vesaire var ama buna rağmen o sıcaklığı hissediyorsunuz. Şimdi bu bize yeni dünya, günümüz dünyası artık aramızdaki iletişimi artırdı, etkileşimi artırdı. Batılılar muhtemelen ilk interneti çıkardıklarında şöyle düşünüyorlardı. Biz bunlar üzerinden fıskı, fucuru öyle bir yayacağız ki bunlar çocuklarını tanıyamaz hale gelecekler.
Öyle bir başkalaştıracağız ki onlarda hiçbir ahlaki oturmuş erdemin toplumlarında hiçbir karşılığı kalmayacak. Çünkü hiçbir hane, köydeki bir haneye bile yaşama, kendi hayatını kendi ahlaki değerleri üzere sürdürme imkanı bırakmayacak. Oralara nüfuz edebileceğiz. Ne oldu? Her zaman olan şey oldu. Cenab-ı Hakk'ın Estaizu billah ve makaru ve makarallah vallahu hayrul makirin. Onlar bir plan kurdular. Allah da bir plan kurdu ve Cenab-ı Hak plan kuranların en hayırlısıdır. Batıl planların hepsini وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ اِلَّا بِأَهْلِ. Kötü planların sahiplerinin hepsini kendi kötü planlarını başlarına geçirecek bir üst plan Cenab-ı Hak kuruyor. Bir defa bu bizim ister Metaverse olsun, ister gelecekte başka türden teknolojiler olsun, asla unutmayacağımız bir şey ki Allah Azze ve Celle nurunu tamamlamayı murad ediyor. Yuridullahu en yutimme nur. Estaizu billah bi afvahihim vallahu mutimmu nurihi. Başka bir ayette ve ye'ballahu illa en yutimme nurahu. Yani Allah nurunu tamamlamaktan gayrısına kabul etmiyor. Cenab-ı Hak nurunu ismi fail üzerinden vallahu mutimmu nurihi. Manası başka yolu yok. Allah nurunu tamamlayacak. O zaman bu süreç bu şekilde ilerlemeye devam edecektir. Son yüzyıldaki grafiklere buyurun bakın. Batı şu anda kendi öz evlatlarını gün be gün İslam'a kaptırıyor. O Mühtediler Kongresi'nde birisi dedi ki ya Suriye'den göç geliyor, şuradan göç geliyor diye biraz efendim mustar düşmüşsünüz. Yani keşke artık size göç gelmesin diyecektim ama benden duymuş gibi olmayın. Yakında mühtedi göçüne uğrayabilirsiniz. Çünkü Batı dişlerini göstermeye başladı. Kendi evlatlarına artık eskisi gibi ya falanca Müslüman olmuş, öteki olmuş, renktir demiyor. Şimdi artık bunu yakın planda kendi varlığına bir tehdit olarak algılıyor ve daraltmaya başladı. Ben dedi göçenlerden birisiyim. Artık gelip İstanbul'a yerleştim. Çünkü kendi doğup büyüdüğüm artık İspanya mıydı? Ülkede bana hayat hakkı artık iyice daraltıldığı için yaşayamaz, çocuklarımı istediğim şekilde büyütemez hale geldim. Dünya şu anda hak ile batıl arasındaki mücadelenin kavgalı ve en yüksek tonda veya tansiyonda bir dönemini yaşıyor. O bakımdan terör aracı Batı'nın bugünkü global dünyada İslam aleyhinde oluşturmak istediği bir bariyer adeta. Yani gençler öyle bir İslam'ı kötü görsünler ki alıp ellerine okumasınlar bile, cıs sürmesinler ellerini diye. Çünkü elini sürerse, okursa فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan öte dalaletten başka ne var? Hangi dalalet çeşidinde olursa olsun hakkı eline aldığı zaman hidayete adım atıyor. O zaman ne demek olur? Bir, eğer iletişimi artıran bir gelişme ise teknolojinin hangi tipi, türü olursa olsun bizim lehimizedir. Allah Azze ve Celle onların planlarını tersine çevir. Sebep, niçin daha fazla şuyuat yapan galip gelmez? وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Dediler ki dinlemeyin şu Kur'an'ı, gürültü oluşturun, lağv, boş sözlerle bastırın, yaygara koparın, kimse duymasın, dinlemesin. Sonra dediler ki لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Belki böyle galip gelirsiniz. Demek ki onun sedasının önü kesildiği takdirde ancak galip geleceklerini düşünüyorlar. Yoksa ona fırsat verildiği durumda kendileri çok süre kullanmışlar. Büyük araçlar, mikrofonların sesi yüksek olmuş, bir çare etmiyor. Takdir edersiniz ki internet teknolojisini en yüksek oranda onlar kontrol ediyorlar. En yüksek oranda onlar serve ediyorlar. Ama cılız olmasına rağmen hakkın sesi batılı bastırıyor. Bizim üstünlüğümüz وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak gelince aynı aydınlık gibi batılın karanlığını ortadan kaldırıyor. Minicik bir mum şu gördüğünüz koca salondaki kapkaranlığı yener. Oradaki örnek neyse Allah Azze ve Celle hak ile batılın örneğini nur ile zulümat olarak verdi. Dolayısıyla biz madem ki iletişim çağında daha fazla kimseye ulaşmak için fırsat bulabileceğiz, o zaman batıl düşünsün. Hangi teknolojiyi üretiyorsa üretsin, bununla İslam'ın önünü kesemez. Sulhul Hudeybiye'yi hatırlayınız. Hudeybiye sulhu aslında çok ağır aleyhte anlaşmalar barındırıyor. Hatta o kadar ki Hazreti Ömer dönüşte, yani niye biz böyle anlaşmayı imzaladık? Hani Mekke'ye girecektik, hem önümüzü kesmediler, almadılar, hem bunca bunca anlaşma adil değil. Onlardan iman edip gelen olursa gözünün yaşına bakmadan göz göre göre geri göndereceğiz, işkence yapacaklar. Bizden vazgeçen olursa da gidecek, geri isteyemeyeceğiz. Bir dünya aleyhte anlaşmalar. Resulullah niçin kabul etti?
Çünkü bizim iletişim her zaman lehimizedir. Sulh ortamı iletişim için iyi bir fırsattır. Daha hemen Hudeybiye sonrası Resulullah'ın mektup yazmaya başladığını görüyoruz. Sahabilerin etrafta, kabilelerde, şurada burada İslam'ı anlatmaya, sulh, barış ortamı iletişimi sağladığı için bizim lehimize büyük bir avantaj oluşturdu. Ve Cenab-ı Hak bunu büyük bir fetih olarak, yani kılıcımız da olmasa, efendim diğer askeri şeyler de sulh üzere olan bir dünya bizim açımızdan kafidir. Yeter ki iletişim açısından önümüzü açsın. İnna fetahna leke fethan mubina. Cenab-ı Hak bunu apaçık belirgin bir fetih olarak tarif etti. Demek ki biz internet teknolojisi oluştuğunda da veya başladığında da çok tedirgin olduk. Dedik ki yani düne kadar muzur fikirleri efendim men ettiğimiz, muhafaza ettiğimiz gençliğimiz, çocuklarımız şimdi bu internet üzerinden en aykırı fikirlere vesaire çabucak ulaşacaklar. Ondan sonra bizi dejenere edecekler, efkarımızı, inancımızı, ahlakımızı bozacaklar. Umdukları gibi oldu mu olmadı. Bir miktar dejenerasyon oluştursa bile inanç ve akide İslam'ın o kadar sağlam bir zemine oturuyor ki bunun karşılığında onu neyle caydıracak? Kendi evladı İslam'la tanıştığı için onlar teker teker Müslüman olmaya başladılar. Demek ki iletişim bizim lehimizedir ve Allah Azze ve Celle vaadini illaki tamamlıyor.